Sabahları kalktığınızda o eski canlılığı hissedemiyor musunuz? Artık yıllar geçtikçe aynaya baktığınızda gördüğünüz kişi, gençliğinizdeki enerjisiyle gülümseyen o kişi olmaktan sanki uzaklaşıyor gibi mi geliyor? Eskiden kolayca yaptığınız işler şimdi gözünüzde büyüyor. Merdiven çıkmak zorlaşıyor. Hatta torunlarınızla oyun oynamak bile yorucu hale mi geliyor? Bu hisler yalnız size ait değil. Aslında hepimizin içten içe yaşlandıkça hissettiği, çoğu zaman dile getirmekten çekindiği acı bir gerçek bu. Kaslarımız zayıflıyor. Hafızamız eskisi gibi keskin değil. Uyku kalitemiz düşüyor ve sindirim sorunları hayatımızın bir parçası olabiliyor. Ama size bir sır vereyim mi? Tüm bu endişelerle savaşmak için hayatınıza katacağınız küçücük bir değişiklik. Hem de her gün kolayca yapabileceğiniz bir alışkanlık var. Öyle büyük paralar harcamanıza, karmaşık diyetler uygulamanıza gerek yok. Bu videoda bu basit ama etkili sırrı ve onunla birlikte kaslarınızı güçlendirecek, uykunuzu güzelleştirecek, hafızanızı tazeleyecek ve sindiriminizi rahatlatacak 4 harika ipucunu daha paylaşacağım. Hazırlıklı olun. Videonun sonuna kadar izlerseniz sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgiyle karşılaşacaksınız. Peki nedir bu mucizevi sır ya da daha doğrusu suyunuzu zenginleştirecek o basit ama güçlü ekleme? Çoğumuz su içmenin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ama kaçımız suyu sadece susuzluğumuzu gidermek için içmekten öteye geçiyoruz su. Hayatımızın temelidir evet. Ama onu biraz daha akıllıca kullanarak vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayabiliriz. İşte size her gün suyunuza ekleyebileceğiniz, vücudunuzu 60 yaşından sonra bile güçlü tutacak o basit formül: bir bardak ılık suya yarım limonun suyunu ve küçük bir tutam. Evet, sadece bir tutam. Kaliteli deniz tuzu veya Himalaya tuzu eklemek. Belki de şimdi şaşırdınız. Tuz mu, o da ne alaka dediniz. Ama gelin size bunun neden bu kadar etkili olduğunu anlatayım. Vücudumuzun sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için minerallere ve elektrolitlere ihtiyacı vardır. Yaşlandıkça bu mineralleri yeterince alamayabiliriz veya vücudumuz onları daha hızlı kaybedebilir. Terlemeyle, idrarla, hatta sadece nefes alıp vermeyle bile vücudumuz mineral kaybeder. İşte bu noktada kaliteli tuz devreye giriyor. Bildiğimiz sofra tuzu değil, işlenmemiş, doğal mineral içeriği yüksek tuzlar, tıpkı Himalaya tuzu gibi. Vücudumuzun kaybettiği potasyum, magnezyum, kalsiyum gibi hayati elektrolitleri geri kazanmasına yardımcı olur. Bu mineraller, sinir sistemimizin düzgün çalışmasından, kaslarımızın kasılıp gevşemesine, kalp ritmimizin düzenlenmesinden, hücrelerimizin su dengesinin korunmasına kadar pek çok temel fonksiyonda kilit rol oynar. Yani sadece su içmek yetmez. Vücudumuzun suyu doğru bir şekilde kullanabilmesi ve hücrelere taşıyabilmesi için bu elektrolitlere ihtiyacı vardır. Limon ise bu karışıma harika bir ek. İçeriğindeki C vitamini sadece bağışıklık sisteminizi güçlendirmekle kalmaz. Aynı zamanda antioksidan özellikleriyle hücrelerinizi serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur. Ayrıca limon sindirimi destekleyici özelliğiyle de bilinir. Mide asidi üretimini teşvik ederek yiyeceklerin daha iyi parçalanmasına yardımcı olur. Bu da özellikle yaşlandıkça yavaşlayabilen sindirim sistemimiz için harika bir destektir. Sabahları ilk iş olarak bu limonlu, tuzlu suyu içmek sadece vücudunuzu uyandırmakla kalmaz, aynı zamanda gece boyunca kaybettiğiniz sıvı ve mineralleri yerine koyarak güne enerjik başlamanızı sağlar. Düşünsenize, birçoğumuz sabahları ilk olarak kahveye ya da çaya uzanıyoruz. Halbuki birçoğumuz farkında olmadan hafif bir dehidrasyon durumuyla güne başlıyor olabiliriz. Limonlu ve tuzlu su hücrelerinizi adeta yeniden canlandırır. Onlara ihtiyacı olan yapı taşlarını sağlar. Bu basit alışkanlık kan dolaşımınızı iyileştirir, metabolizmanızı hızlandırır ve gün boyunca kendinizi daha zinde hissetmenizi sağlar. Üstelik vücudunuzun pH dengesini de destekleyebilir ki bu da kronik hastalıklara karşı direncinizi artırmaya yardımcı olabilir. Bunu düzenli hale getirdiğinizde kısa sürede farkı hissedeceksiniz. Daha az yorgunluk, daha iyi bir ruh hali ve belki de en önemlisi, yılların üzerinize getirdiği o ağırlık hissinin hafiflemesi. Şimdi bu basit ama güçlü adımı öğrendiğimize göre, gelin hayat kalitemizi artıracak diğer önemli alışkanlıklara geçelim. Unutmayın, önemli olan istikrarlı olmaktır. Küçük adımlar birleştiğinde büyük farklar yaratır. Şimdi bu harika limonlu ve tuzlu suyun faydalarını anladığımıza göre, gelin kaslarımızı güçlendirmek, uykumuzu iyileştirmek, hafızamızı keskinleştirmek ve sindirimimizi rahatlatmak için hayatımıza katabileceğimiz diğer paha biçilmez alışkanlıklara göz atalım. İlk olarak kaslarımızı güçlendirme konusuna değinelim. Yaşlandıkça kas kütlemizde doğal bir azalma meydana gelir. Buna sarkopeni denir. Bu sadece görünüşle ilgili bir durum değil. Aynı zamanda denge kaybı, düşme riski ve genel zayıflıkla da ilişkilidir. Ama iyi haber şu ki, bu süreci yavaşlatmak, hatta tersine çevirmek bizim elimizde. Burada en kritik noktalardan biri yeterli protein alımıdır. Proteinler kasların yapı taşlarıdır ve 60 yaşından sonra kas sentezi gençlere göre daha zorlaştığı için daha fazla proteine ihtiyaç duyabiliriz. Peki ne kadar? Genellikle kilogram başına 1,2 ila 1,5 gram protein önerilir. Yani eğer 70 kiloysanız günde yaklaşık 84 ila 105 gram protein almayı hedeflemelisiniz. Bunu nasıl mı yapacaksınız? Her öğününüze kaliteli protein kaynaklarını ekleyerek kahvaltıda haşlanmış yumurta, peynir, yoğurt, öğle ve akşam yemeklerinde tavuk, balık, kırmızı et, daha az sıklıkta baklagiller gibi seçenekleri değerlendirin. Örneğin, sabah kahvaltınızda bir yumurta ve bir dilim peynirle başlayıp, öğle yemeğinde bir kase mercimek çorbası ve yanında etli bir sebze yemeği. Akşam yemeğinde ise ızgara balık tüketerek bu hedefe ulaşabilirsiniz. Sadece protein almak yetmez. Kaslarımızı çalıştırmamız da şart. Ağır kaldırmaktan bahsetmiyorum. Hafif direnç egzersizleri bile mucizeler yaratabilir. Haftada en az 2 gün kendi vücut ağırlığınızla yapabileceğiniz basit hareketler. Örneğin sandalyeden kalkıp oturma, duvara karşı şınav çekme veya hafif ağırlıklarla kol ve bacak kaslarını çalıştırma egzersizleri kas kütlenizi korumanıza ve artırmanıza yardımcı olacaktır. Unutmayın, her gün yapılan yarım saatlik tempolu bir yürüyüş bile kaslarınızı canlı tutmak için harika bir başlangıçtır. Şimdi gelelim uykumuza. İyi bir gece uykusu yaşlandıkça daha da önem kazanır. Uyku sadece bir dinlenme hali değil. Aynı zamanda vücudumuzun kendini onardığı, hücrelerin yenilendiği ve beynimizin gün içinde öğrendiklerini düzenlediği zamandır. Maalesef yaşlandıkça uyku düzenimizde bozulmalar yaşayabiliriz. Daha sık uyanabilir. Daha zor uykuya dalabiliriz. Bununla mücadele etmek için basit ama etkili uyku hijyeni alışkanlıkları edinebiliriz. Öncelikle her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya çalışın. Hafta sonları bile. Vücudunuzun doğal bir ritmi vardır ve bu ritmi desteklemek daha derin ve dinlendirici bir uyku çekmenizi sağlar. Yatak odanızı karanlık, serin ve sessiz tutun. Cep telefonları, tabletler ve televizyon gibi elektronik cihazların mavi ışığı melatonin üretimini baskılar. Bu da uykuya dalmanızı zorlaştırır. Bu yüzden yatmadan en az bir saat önce bu cihazlardan uzak durmaya çalışın. Bunun yerine kitap okuyun, sakinleştirici müzik dinleyin veya hafif bir meditasyon yapın. Akşam yemeğini yatmadan en az 2-3 saat önce bitirmeye özen gösterin ve ağır baharatlı yiyeceklerden kaçının, kafein ve alkol alımınızı özellikle akşam saatlerinde sınırlayın. Çünkü her ikisi de uyku kalitenizi olumsuz etkileyebilir. Limonlu suyunuzu sabah içtiğimiz gibi.
Akşamları uyumadan 1-2 saat önce papatya çayı veya melisa çayı gibi bitki çayları içmek de rahatlamanıza ve uykuya daha kolay dalmanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, kaliteli uyku hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımız için bir lüks değil, bir zorunluluktur. Peki ya hafızamız? Nereye koydum şimdi ben onu veya adı neydi şimdi bunun gibi sorularla daha sık mı karşılaşıyorsunuz? Hafıza kaybı, yaşlanmanın doğal bir parçası gibi görünse de onu yavaşlatmak ve hatta hafızamızı keskinleştirmek için yapabileceğimiz çok şey var. Beynimiz de tıpkı kaslarımız gibi çalıştırıldıkça güçlenir. Zihinsel aktivitelerle meşgul olmak, beynimizi aktif tutmanın en iyi yollarından biridir. Yeni bir dil öğrenmek, enstrüman çalmak, bulmaca çözmek, kitap okumak, hatta sadece her gün farklı bir yoldan yürümek bile beyninizi yeni bağlantılar kurmaya zorlar ve hafızanızı güçlendirir. Özellikle sosyal etkileşimler beyin sağlığımız için çok önemlidir. Sevdiklerinizle vakit geçirmek, sohbet etmek, yeni bilgiler öğrenmek beyin fonksiyonlarınızı canlı tutar. Unutmayın, yalnızlık hissi ve sosyal izolasyon hafıza sorunları riskini artırabilir. Ayrıca beslenmemizin de hafıza üzerinde büyük etkisi var. Omega 3 yağ asitleri beyin sağlığı için vazgeçilmezdir. Haftada en az 2 kez somon, uskumru gibi yağlı balıklar tüketmek veya ceviz, keten tohumu gibi bitkisel kaynaklardan omega 3 almak faydalı olacaktır. Antioksidanlar açısından zengin meyve ve sebzeler de beynimizi korur. Özellikle yaban mersini, çilek, nar gibi koyu renkli meyveler ve brokoli, ıspanak gibi yeşil yapraklı sebzeler hafıza sağlığınızı destekler. Limonlu suyumuza dönecek olursak, yeterli sıvı alımı da beyin fonksiyonları için kritik öneme sahiptir. Dehidrasyon, konsantrasyon ve hafıza sorunlarına yol açabilir. Yani her gün o özel suyunuzu düzenli olarak içerek sadece bedeninizi değil, zihninizi de beslemiş olursunuz. Son olarak, sindirim sistemi sağlığımız. Yaşlandıkça sindirim sistemimiz de yavaşlayabilir. Kabızlık, şişkinlik ve hazımsızlık gibi sorunlar daha sık görülebilir. Sindirim sistemimiz sadece yediklerimizi işlemekle kalmaz. Aynı zamanda bağışıklık sistemimizin büyük bir bölümüne de ev sahipliği yapar ve ruh halimizi bile etkileyebilir. Sindirim sağlığını desteklemenin en önemli yollarından biri, lifli gıdalar tüketmektir. Meyveler, sebzeler, tam tahıllar ve baklagiller lif açısından zengindir.
Lif, bağırsak hareketlerini düzenler, kabızlığı önler ve bağırsaklarımızdaki faydalı bakterilerin beslenmesini sağlar. Turşu, kefir, yoğurt gibi fermente gıdalar da bağırsak floramızı zenginleştiren probiyotikler içerir. Bu dost bakteriler yiyecekleri parçalamamıza yardımcı olur. Vitamin sentezler ve bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Yeterli su içmek, sindirim sisteminin düzenli çalışması için hayati öneme sahiptir. Özellikle sabahları içtiğimiz o limonlu ve tuzlu su bağırsaklarınızı nazikçe uyarır ve güne sağlıklı bir başlangıç yapmanızı sağlar. Unutmayın, küçük porsiyonlarda ve yavaş yemek yemek de sindiriminizi kolaylaştırır. Ayrıca, yemekten hemen sonra yatmak yerine kısa bir yürüyüş yapmak da sindiriminize yardımcı olabilir. Tüm bu alışkanlıkları bir araya getirdiğinizde 60 yaşından sonra bile güçlü, enerjik ve hayat dolu bir yaşam sürebilirsiniz. İşte gördünüz mü? Bazen en büyük faydalar en basit alışkanlıkların içinde gizli. Sabahları o bir bardak ılık suya eklediğiniz limon ve bir tutam kaliteli tuzla başlayan bu küçük adımla ne kadar büyük bir değişimin kapısını araladığınızı? Bu basit karışım vücudunuzu ihtiyacı olan elektrolitlerle dolduruyor, hücrelerinizi canlandırıyor ve gün boyunca size ihtiyacınız olan enerjiyi veriyor. Sadece suyunuzu zenginleştirmekle kalmadık. Aynı zamanda kaslarımızı güçlü tutmanın, uykumuzu iyileştirmenin, hafızamızı keskinleştirmenin ve sindirim sistemimizi rahatlatmanın yollarını da konuştuk. Hatırlayın, yeterli protein alımı kaslarımızın yapı taşlarını sağlıyor. Düzenli, hafif direnç egzersizleri kas kütlemizi korumamıza yardımcı oluyor. Kaliteli uyku hem bedensel hem de zihinsel onarım için olmazsa olmazımız. Ekranlardan uzak durmak, aynı saatte yatıp kalkmak ve rahatlatıcı rutinler edinmek derin uykunun anahtarı. Zihinsel aktivite ve sosyal etkileşimler beynimizi genç tutuyor. Onu adeta yeni bir nefesle dolduruyor. Ve tabii ki lifli gıdalar ve probiyotikler sindirim sistemimizin düzenli çalışmasını sağlayarak genel sağlığımıza büyük katkıda bulunuyor. Unutmayın, 60 yaşından sonra bile güçlü olmak, hayatın tadını doyasıya çıkarmak mümkün. Bu küçük değişiklikler bir anda tüm hayatınızı değiştirecek sihirli değnekler değil belki. Ama düzenli uygulandıklarında zamanla biriken etkileri sizi hayran bırakacak. Her gün attığınız her küçük adım, Daha sağlıklı, daha mutlu ve daha enerjik bir geleceğe doğru atılmış paha biçilmez bir adımdır. Belki ilk başta zorlanabilirsiniz. Yeni bir alışkanlık edinmek zaman alır ama sabırlı olun. Kendinize karşı nazik olun ve her gün küçük bir başarıyla başladığınızı unutmayın. O bir bardak limonlu ve tuzlu suyu içtiğinizde kendinize yatırım yaptığınızı, kendi sağlığınıza en büyük hediyeyi verdiğinizi bilin. Torunlarınızla koşarken, sevdiklerinizle sohbet ederken ya da sadece bahçenizde oturup güneşin tadını çıkarırken, bu küçük alışkanlıkların size ne kadar çok şey kattığını hissedeceksiniz. Şimdi sıra siz de bugün bu videodan öğrendiklerinizden hangisini hemen uygulamaya başlayacaksınız? Belki o limonlu ve tuzlu suyu deneyeceksiniz. Belki de akşamları telefonunuzu bir kenara bırakıp kitap okuyacaksınız. Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi bizimle aşağıdaki yorumlar bölümünde paylaşın. Hikayeleriniz başka insanlara da ilham verecek ve topluluğumuzu daha da güçlendirecektir. Bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşabilmesi için bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, yaş sadece bir sayıdır. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilir. Her yeni günü enerjiyle ve neşeyle karşılayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve mutlu kalın.